Oh Mann, Alter.
Lil Kapı Kolu.
MC Kaldırım Taşı.
Çınara Basıyom lan. Olmaz öyle çalıntı beatle. Benim ünümü göstermem için gerekmez feat Kanye West'le. Sanıyor kendini serseri. Vereceğim şimdi ona dersini. Olucan saksodan sersefil. Fikret seni yere serse mi? Spiderman'li ceketin korur mu seni? Yukarı bakınca görüyorsun bizi. Sesin gelmiyor kesin şu beat'i. Yaptırırsın perma. Saçların olmuş heba. Bu dissten sonra yapacağım helva. Sana tatil ayarladım mezara. Sözlerim lirikim fena.
Serseri mayın güya.
Final round.
Yoruldun istiyorsun mola.
Elindeki kalemi bırak bence yerine, çünkü göndereceğim seni cehennemin dibine, mezarlarından dirilen perilerim. Merak etme seni hemen sikip bitireceğim, takip edebileceğim bir melodi değil. Dilindeki keleş edebilir seni delik deşik kan götürüyor mal kalitesi tot o fuck istiyorsun çantada pay sana çıkmaz kısık ateşte harlan bak kıçına geçiyor karvan. Ritmi alalım yavaştan, gerekli biraz soluklanman. Kurtarıyorum seni boğulmaktan ve de korkmalısın sonuçlardan, tedirginim doğurmandan. Zımparaladım mısralarına karşı çıkarma yaygara, kafam atarsa çıtık kaşlarla tanklarla karşında sıçarsın altına, ahlarına yığma ambara. Alışmalısın ağır laflara, westler safsata karışmayın saflara. Selam olsun benden oradaki bütün kaşarlara. Fuck you homie.